Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Fütuhul Gayb'ten on dördüncü sohbet. Sufilerin hallerine tabi olmak. Ey heva sahibi! Sufilerin hallerini terk etme sakın. Sen hevanın kulusun, halbuki onlar Mevla'ya kulluk ederler. Senin rağbetin dünyaya, onların rağbeti ise ukbaya. Senin gözünün önünde hep dünya var. Onların ise devamlı surette yerin ve göğün Rabbini müşahede etmekteler. Senin ünsiyetin başkaları ileyken onları ünsiyeti hak ile. Senin kalbin dünyanın içindekilere takılmış, kalmış iken onların kalbi arşın Rabbine bağlı. Gördüklerini seni av eder. Onlar ise senin gördüklerini değil, eşyanın halıkını ve onun gördüklerini görürler. Sufiler topluluğu kazandıklarını bununla kazanmışlardır. Kurtuluşa bununla ermişlerdir. Sen ise dünya namına iştiha beslediğin ve arzuladığın ne varsa onda takıldın kaldın. Onlar ise Allah'ın gayrı ne varsa ondan, iradeden, temenniden uzaklaştılar da uzaklaştılar. Yüce Sultan'a eriştiler. Allah hamdü sena, taat gibi gayeler ile onları dost eyledi. Onlar asla kopmazlar artık dostlarından. Bu Allah'ın lütfu inayetidir ki onu kime dilerse ona verir. Allah ihsanı bol olan en çok bilendir. Onlar bu ince manayı sımsıkı sarıldılar. Allah'ın tevfiki ve kolaylaştırması ile sürdürdüler bu gidişatı. Taat onların ruhları ve gıdaları oldu. Artık dünya onlar için ancak bir ızdırap ve rezalet yeri. Fakat buna rağmen onlar dünyayı kendileri için meva cenneti addettiler. Hiçbir şey görmediler. Tek gördükleri ise evvel cari olan fiil, gök ve yerin kendilerinde sükûnu, hayat ve ölüme dair kararın inşası ve yaratanın fiili oldu. Neden mi? Çünkü sultanları onları yayıp döşediği yerlerin direği yaptı. Her biri yerlere demirleyen birer dağ gibi. O halde çekil onların yollarından. Analarının babalarının dahi yollarından çeviremediği insanlarla rekabet edeyim deme. Onlar Rabbimin yeryüzüne serpiştirip çoğalttıklarının en hayırlılarıdırlar. Allah'ın selamı, selameti yer ve gök ayakta durdukça onların üzerine olsun. Amin.